Canfeza, Asaf'la ilgili öğrendiği gerçeğin ağırlığını omuzlarında taşımaya çalışırken, aldığı hamilelik haberiyle tüm duygusal dengesi altüst olur. Gözyaşıyla karışan bu yeni başlangıç, onun içinde umut ve korkuyu aynı anda yeşertir. Afet ise Fatma'dan kurtulmanın verdiği özgüvenle eski günlerine geri döner. Evdeki yeni gelinlere adeta kabus gibi çöker. Ancak Mahir bu sefer sessiz kalmaz. Canfeza'ya verdiği değeri herkese göstermek ister ve köşkü Canfeza'nın üstüne geçirir. Bu büyük jest, Afet için adeta bir tokat etkisi yaratır. Ferman cephesinde ise bambaşka bir heyecan yaşanır. Ailesinin karşı çıkmasına rağmen efsaneyle gizli nikah kıymaya karar veren Ferman, Mahir'in evinde gizlice bir bekarlığa veda partisi organize eder. Ancak Ferman'ın ayarı kaçırması, dansçı kızların çağrılması ve gecenin sonunda Canfezaların eve baskın yapmasıyla büyük bir skandala dönüşür. Evin içinde fırtınalar kopar. Bütün bu kargaşanın içinde Canfeza, karnındaki bebeğin heyecanıyla hayata tutunmaya çalışırken, tanık olduğu gizemli bir sır onu ölümle burun buruna getirir. Artık bu hikayede sadece aşk değil, hayatta kalma mücadelesi de vardır.